Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle ppm derişimi ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki 3 litre 3000 ppm kükürt çözeltisi hazırlamak için gerekli kükürt miktarı kaç gram demir sülfat bileşiğinden elde edilir? Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlarım, kükürt saf değil, demir sülfat içerisinden alacağız bu kükürtü. O halde ben hemen şurada demir sülfatın önce bir molekül ağırlığını hesaplamam gerekiyor. Bana demir sülfatın bakın atomlarının molekül ağırlıklarını vermiş. Hemen hesaplayalım. 56 artı 32 artı 4 çarpı 16. Evet arkadaşlar, burası kaç eder? 152 gram eder. Peki şimdi neydi bizim ppm derişim formülümüz? Ppm eşittir litrede çözünen miligram. Aklımızda böyle kalsın arkadaşlarım. Litrede çözünen miligram veya milyonda bir ifadesiydi. Peki buraya göre benim ppm'im kaçmış arkadaşlarım? 3000. Eşittir. Miligramımı soruyor bana. Miligram bölü efendim kaç litre alacakmışım çözeltiyi ben? 3 litre. O zaman buradan miligram ne çıkar arkadaşlarım? Miligram eşittir 9000 çıkar mı? Bakın içler dışlar çarpımı yapıyorum hemen. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Miligram eşittir 9000 çıkar. Buradan da ben bakın grama çevirmem lazım. Çünkü bakın şurası gram. Dikkat ettik mi? O zaman bu da 9 gram eder. Peki şimdi benim kaç gram kükürde ihtiyacım var? 9 gram kükürde ihtiyacım var. Peki bana diyor ki 9 gram kükürde ihtiyacım var ama şuradan al. Şu bileşiğin içerisinden al. O zaman ben şu bileşiğe baktığım zaman ben şu bileşikten 1 mol almış olsam veya 1 mol gram almış olsam, yani 152 gram almış olsam içerisinde 32 gram kükürt var dikkat ederseniz. Ama bana 9 gram lazım. O zaman ben şöyle bir orantı kurabilir miyim? Efendim 30 şöyle bir orantı kuruyorum bakın hemen. 32 gram kükürtten efendim 152 gram demir sülfat elde edildi. Demir sülfat harcanıyor. O zaman hemen altına yazıyorum. 9 gram kükürtten ne kadar demir sülfat harcanır? Hemen orantımı kuruyorum. Yine burada içler dışlar çarpımımı yapıyorum. Orantı, doğru orantı kuruyorum. Değil mi arkadaşlar? Doğru orantı. Kuralım şimdi. 9 çarpı 152 eşittir x çarpı 32. İse diyorum. Burada x'i yalnız bırakalım. 32 karşı tarafa bölü olarak geçer. 9 çarpı 32 9 çarpı ne diyecektik? 152 arkadaşlarım. Şurayı yanlış yazdık. 152 bölü efendim 32. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlarım? Bakın burada ben bir sadeleştirme yapabilirim. Efendim 9 ile 32'yi sadeleştiririm. 4 kalır. Sonra efendim kalanları yazayım şimdi. 152'yi de 4'e bölersem 38 gram bana ne lazımmış arkadaşlarım? Demir sülfat veya demir 2 sülfat bileşiği lazımmış. Sonuç ne çıkar? 38 gram demir 2 sülfat. Peki bir başka soruya bakalım. Şimdi bakın burada iki tane farklı ppm'deki bir çözeltinin karıştırılması ve yeni bir çözelti elde edilmesiyle ilgili bir soru var arkadaşlarım. Diyor ki bana 300 ppm 500 mililitre sodyum çözeltisi ile 400 ppm 1000 mililitre sodyum çözeltisini karıştır. Elde edilen yeni karışımın ppm konsantrasyonu nedir diyor. Ppm konsantrasyonu nedir? Benim hemen şöyle bir formülüm vardı. Bu formülü arkadaşlarım <clears throat> birçok yerde kullanabiliyoruz biz. Efendim M1 V1 artı M2 V2 eşittir M son veya M son çarpı V son şeklinde devam edebiliriz. Arkadaşlarım bu karışım problemlerinde bu formül hep geçerlidir. Siz şurada M1 V1 artı M2 V2 yazdınız ya, bunu uzatabilirsiniz. M3 V3, M4 V4 diye gidebilir. Yani kaç tane karıştırmışsanız o kadar yazabilirsiniz. Mahsuru yok. Peki bu formülde hemen verilenleri yerine yazalım arkadaşlarım. 300 ppm 500 mililitre. Bakın ben şunları şu 500 mililitreyi hemen litreye çevireyim isterseniz. 0,5 litre. Efendim şunu da yani burada çevirmek zorunda da değilsiniz. Ben işim kolaylaşsın diye yapıyorum bunu. 300 ppm bakın hemen yazıyorum. 300 çarpı 0,5 artı 400 çarpı 1 eşittir. Son derişimin ppm'ini sorduğuna göre M son çarpı V son şimdi ne oldu arkadaşlar bakın. 1 litre burada. Yarım litre de burada 1,5 oldu. 1,5. Peki şimdi işlemimi bitiriyorum. 300 çarpı 0,5 150 artı 400 eşittir M son çarpı 1,5. Şimdi M sonu yalnız bırakalım. M son eşittir 400 artı 150, 400 artı 150, 550 bölü 1,5. Bu da eşit yaklaşık olarak diyoruz. 367. Arkadaşlar burada bir konuya sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın şurada 367 ppm gibi bir rakam buldunuz. Unutmayın, karışım sorularında sizin bulacağınız ppm değeri veya karışımın derişimi değeri şu karışımı oluşturan her bir çözeltinin değerlerinin arasında bir rakam çıkar. Yani 300 ile 400 arasında bir rakam. Eğer siz şurada 400'den yukarı veya 300'den aşağı bir rakam bulduysanız sorunuz yanlış demektir. Yanlış çözmüşsünüz demektir. Buna çok dikkat edelim. Peki arkadaşlarım, bir başka soru çözelim sizlerle.
Yine bakın 2 litrelik 2000 ppm'lik bir fosfor çözeltisi istiyor bizden. Ne kadar fosfor harcarsınız diyor. Ama diyor ne kadar fosfor harcarsınız diyor. Ama diyor bu fosforu efendim şuradan alacaksınız diyor. Bakın şuradan alacaksınız. Saf değil diyor. Potasyum hidrojen fosfattan alacaksınız diyor. O zaman ben hemen arkadaşlarım potasyum hidrojen fosfatın molekül ağırlığını şuraya bir hesaplayayım. Bakın şurada vermiş 39 39 artı 2 artı 15 artı ne yapıyorum? 4 çarpı 16. Hemen buranın sonucunu yazıyorum altına. Efendim kaç grammış burası? 120 gram eder. Peki arkadaşlar. Şimdi ppm derişimimle ilgili formülümü yazayım. Ppm eşittir miligram bölü litre ise diyorum hemen. Miligramım soruluyor zaten. 2000 eşittir efendim miligram bölü 2 ise diyorum miligram eşittir 4000. Ben bunu hemen grama çevireyim. 4 gram. Peki arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor? 4 gram diyor. Ne lazımmış? Fosfor lazımmış. Bakın 4 gram fosfor lazımmış. Peki ben hemen bileşiğime baktığım zaman 15 gram fosfor kullanırsam 120 gram bileşik almam gerekiyormuş. O zaman ben şöyle yapabilir miyim? Bakın orantımı tekrar vuruyorum. Bir yukarıdaki soruda yapmıştık. 15 gram fosfordan efendim 120 gram potasyum hidrojen fosfat kullanmam gerekiyor. O zaman 4 gram için ne kadar fosfor, potasyum hidrojen fosfat gerekli diye bir orantı kuruyorum. Ve içler dışlar çarpımı yapıyorum tekrar. Efendim x eşittir. Bir basamak aşağıdan yazıyorum arkadaşlarım. 4 çarpı 120 bölü efendim 5 Pardon 15. Bakın şurada hemen bir sadeleştirmem var benim. 120 ile 15'i sadeleştirebilirim galiba. Sadeleştirebilirim. Evet, 120'yi 15'e bölersem burası 8 çıkar. O zaman sonucum ne çıkar arkadaşlarım? 4 kere 8 32 gram. Ne almam lazımmış? Potasyum hidrojen fosfat alınır ve 202 litreye tamamlanır diyebiliriz. Bana ne kadar potasyum hidrojen fosfat lazımmış? 32 gram potasyum hidrojen fosfat lazımmış. Peki arkadaşlarım, bir başka soru yapalım. Yine burada aynı soruya benzer bu. Yine şurada bir soru var. Buna bakalım arkadaşlarım. Diyor ki 500 ppm'lik potasyum çözeltisi kullanılarak 100 ppm'lik 200 mililitre yeni bir potasyum çözeltisi hazırlayınız. Ne yaparsınız diyor. Benim yine hemen arkadaşlarım bakın bu bir karışım mı? Evet. Ama burada dikkat ederseniz elimde 500 ppm'lik bir çözelti var. Ben bunu alıp 100 ppm'e ne yapacağım? Seyrelteceğim. Bakın burada seyreltme işi var. O zaman seyreltme işi varsa artı su ilave edeceğim demektir. Artı su. Ha, o zaman bana neyi soruyor? Ne kadar su ilave edersin? Peki hemen ben yine şu formülümü kullanıyorum. Bakın M1V1 artı M2V2 eşittir B son, B son, B son. Şimdi verilen değerleri yerine yazalım arkadaşlarım. M1 V1 efendim 500 ppm 500 çarpı bundan diyor ne kadar alırsın? Artı. Şimdi M2 neydi bizim arkadaşlarım? Su. Suyun herhangi bir derişimi var mı arkadaşlarım? Yok. Saf maddelerde derişim olmaz. O zaman 0 çarpı V2 bakın. Eşittir. B son diyor ne olsun diyor? 100. 100 olsun. Ya 100 çarpı V son ne olsun diyor? 200 olsun. Peki şimdi burada yapacaklarımı yapayım. Bakın şurada bir 0 çarpanı geldi. 0 çarpmalarda yutan elemandır. Burayı yuttu. Kalanları yazıyorum şimdi ben arkadaşlar. 500 Çarpı V1 eşittir. Burası ne çıkar arkadaşlarım? 2 4 0 2 200 çarpı 100 2 çarpı 4 0 atıyorum. 1 2 3 4 20.000 20.000. Peki V1 eşittir. Buradan ne çıkar? Bakın 500'ü bu tarafa bölen olarak geçirirsem buradan bana V1 yazayım şuraya. 2000 20.000 bölü 500. Peki 2 0 attım. 200'ü 5'e bölersem 40. Ne çıkar arkadaşlarım buradan? Mililitre. Niye mililitre diyorum? Çünkü şurayı da mililitre aldım. Şurayı mililitre aldığım için sonuç mililitre. Peki şimdi bana bu sonuç neyi verecek? Bakın şunu verecek. Şimdi bana kaç mililitre çözelti lazım? 200 mililitre. Peki 200. Bunun 40 mililitresi nereden gelecek? V1'den. Eksi 40 V1'den eşittir. O zaman 160 mililitre neymiş arkadaşlarım bu? V2. V2 eşittir 160 mililitre diyorum. Ne demek bu? Yani ben 40 mililitre 500 ppm'lik çözeltiden alacağım. Üzerine 160 mililitre su ilave edeceğim demektir. Bir başka soruya bakalım. Evet. Bu basit bir soru arkadaşlarım. Hemen ppm formülümü yazıyorum. Eşittir. Miligram bölü litre ise diyorum. 500 eşittir. Pardon, yanlış oldu. Özür dilerim. Peki arkadaşlarım. 40 ppm eşittir. Kükürt miktarını soruyor. Miligram bölü. Burada arkadaşlarım şu mililitreyi litreye çevirmeyi unutmayalım. 0,5 eşittir ise diyorum. Miligram eşittir. 40 ile 0,5'i çarparsam 20.
Miligram diyorum. Ne yapacakmışız? 20 miligram kükürtü alıp yarım litreye tamamlayacakmışız. Bunun da sonucu bu. Peki arkadaşlarım, başka değişik bir soru varsa bakalım. Yine buna benzer bir soru. Evet. Size daha değişik bir soru açmak istiyorum. Bakın 9. soru. Bu biraz üst düzey bir soru yalnız. Burada bilmemiz gereken bazı kurallar var arkadaşlarım. Bakın diyor ki 20 derecede nikel karbonat katısının çözünürlüğü 9,6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Ne diyor arkadaşlarım? Çözünürlük diyor. Neydi bizim çözünürlüğümüzün ifadesi? Gram bölü 100 gramdı. O halde ben buradan ne anlayacağım? 0,1 litre de 9,6 çarpı 10 üzeri eksi 4 gram nikel karbonat çözünüyormuş anlayacağım. Şimdi benden ne istiyor? 2 ton nikel karbonat çözeltisi istiyor. Peki 2 ton benim nikel karbonatım ne kadar eder arkadaşlarım? 2000 litre eder mi? Eder. 2 ton 2000 litre eder. Bunun ppm'ini soruyor bakın. Peki arkadaşlarım. Bunun ppm'ini sorduğuna göre o zaman ben hemen şuraya basit bir orantı kurayım. <clears throat> 0,1 şunu da isterseniz miligrama çevirelim. 9,6 çarpı 10 üzeri eksi 7 miligram. Peki o zaman ben şöyle bir orantı kurabilirim artık. 0,1 litrede 9,6 çarpı 10 üzeri eksi 7 miligram çözünüyorsa efendim bana kaç litre lazımmış? 2000 litrede kaç miligram nikel karbonat çözünür? Peki arkadaşlarım. Buradan x'i çözelim isterseniz. X eşittir. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum değil mi burada? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Bakın bu içler dışlar çarpımı yapmanın yolu şu arkadaşlarım. 2000 çarpı 9.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü 0.1. Yazalım şuraya. Efendim 2000 Çarpı, şöyle çarpı diyeyim. 9.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 bölü 0.1. İsterseniz şu 0.1'den kurtarmak için bakın şunu 1 yapalım. Şu sıfırın birini atalım isterseniz. 200 çarpı 9.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 çıkıyor. Buradan da sonuç ne çıkar arkadaşlarım? Şurası 2 ton. 2 ton 2000 litre yapar. Evet, 2000 litre 19,2. Bana neyi soruyor arkadaşlarım? Gram. PPM'de aşağıdan hangisi doğru verilmiştir? 19,2. 2 çarpı 9,6 şu eksi 7 ile şu 200 çarpı 9.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 sadeleştirirseniz 19,2 çıkar. Peki arkadaşlarım, ppm derişimi ile ilgili sorularımızı da bu şekilde çözüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi dersler.